Herkese merhaba. Bu videoda Armada Gıda'yı incelemeye çalışacağım. Armada Gıda bu yıl halka arz olan şirketlerden biri. 3 Ocak 2025 yılında halka arzı gerçekleşti. 40 liradan halka arz oldu. Şu anki fiyatlaması 34 lirada. Halka arzın gerisinde bir fiyatlaması var. Halka arz yatırımcısının zararda olduğu şirket şu an itibariyle. Halka arz edildiğinde sınırlı sayıda bir patron satışı da bulunuyor. Ancak ilginç bir durum olarak şunu söyleyeyim. %20 halka arz ediliyor. Halka açıldığında %20'lik bir fiili dolaşım oranı var. Daha sonra gördüğünüz gibi bu %16.93'e iniyor. Burada akışta geçmişe gelirsek bakın burada yönetim kurulu başkan vekili Saadettin Saygın Dönmez 35 liradan geri alım yapıyor. Fethi Kalıpçı Sönmez 37 liradan geri alım yapıyor. 36 liradan, 36 liradan, 37, 37, 38 liradan geri alımlar mevcut. Halka açıldıktan sonra %3'ten daha fazla bir payı şirketin ortakları şirket Sönmez ailesinin yönetmiş olduğu bir şirket. Bu ailenin halka açıldıktan sonra düşen fiyatlardan satmış olduğu hisseleri, hatta satmış olduğundan da daha fazla hisseyi geri alarak yerine koydu ve halka açıklığı %17'nin altına düşürdüğü bir şirket. Ancak buna rağmen şirketin sahiplerinin almış olduğu fiyatlarında tekrardan altında gördüğümüz, ancak bu dün gelen bilançoyla birlikte hafif bir hareketlilik gördüğümüz bir hisse. Birazdan detaylarına gireceğiz. Öncelikle halka arzdan bahsetmek istedim. Bu bir aile şirketi ve daha kurumsal bir şirket şekline bürünmek adına halka arzı gerçekleşiyor. Önümüzdeki süreçte bir yatırımı bulunmakta. Birazdan detaylarına bakacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Şimdi yatırımı bulunan şirketlerin borçlu bir yapıda olduğunu görüyoruz. Burada da bir borçlu yapı var. Son tabi halka arz 3 Ocak'ta gerçekleştiği için bu bilançoda halka arz geliri yansıdı ve burada gördüğünüz gibi net borcun düştüğünü görüyoruz. Ancak farklı olarak şimdi şeye de bakalım. Net borç bölü FAVÖK'te 2,5. Yani bunun daha çok düşmesi tabii ki de olumlu olur. Ancak tabii ki de yatırım yapan şirketlerin borçlu yapıda olması da normal. Burada şirketin ilgimi çeken tarafı halka arzı gerçekleşirken gelen nakdi borç kullanımında değil işletme sermayesinde kullanacaklarını vurgulamaları. Bu da ne oluyor? Aslında şirket bu stok sayısını arttırıyor. Birazdan bilançoda bakarız. Orada bir hafif bir artış söz konusu.
Şirket işletme sermayesi olarak daha zaten kısa vadeli borçları biraz daha bu stok alımları üzerine kurulu. Uzun vadeli borçları ise bu fabrika yatırımı ile ilgili. Şirket daha çok burada stok alımı yaparak bu stokları satınca elde edilen nakitle birlikte borçları ödeme taraftarı. Biraz daha aslında burada yatırımcının algısını düşünerek halka arz sırasında bu gelen nakdi borç ödemesine değil işletme sermayesinde ve stok alımlarında kullanacaklarını belirtmişler. O konuda açıkçası ben mesela tabii ki de algı açısından belki halka arz kitlesinde önemli olabilir. Ancak şu süreçte borçlu yapı oldukça birçok şirkete zarar vermekte. Ben açıkçası ilk yorum olarak borcun ne kadar düşürülebilirse o kadar olumlu olacağı tarafındayım. Şirket ne iş yapıyor? Burada ürünlerine baktığımızda bakliyat ve hububat tarafında yaygın bir iş yaptığını görüyoruz. Burada birazdan bakacağız. Daha çok işte mercimek, bulgur, pirinç gibi üretimler yapmakta. Şirketin 3 tane fabrikası bulunmakta. Bunların ikisi şu anda hali hazırda faaliyette. Üçüncüsü de yatırım halindeki fabrika. Merkez fabrikada konvansiyonel üretimleri gerçekleştirip organik üretim fabrikasında da adı üzerinde organik ürünlerin üretimini gerçekleştiriyorlar. Bu arada şirketi incelemek için ilk çeyrek bilançosunu bekledim. Çünkü gördüğünüz gibi burada net borç tarafında şirkete bir nakit girişi halka arz sebebiyle olduğu için bu bilançoyu görüp incelemenin daha doğru olacağını, daha iyi sonuçlar göstereceğini düşündüm. Şimdi organik üretim fabrikası sunumun sonlarına doğru geçiyor aslında. Burada mesela 2023 ile 2024 yılı arasındaki farka baktığımızda organik ürünlerin satışlarında bir artış görüyoruz. Burada da mesela FinTables'ın yapmış olduğu Armada Gıda analiz toplantısı var. Mesela burada bir bilgi var. Organik ürün segmentinde Avrupa'da pazar lideri konumunda olup hacim artışı devam ediyor demiş. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Niye? Çünkü organik ürün satışlarının tabii ki de kar marjı çok daha yüksek. Ve mesela burada hemen bilançoda hasılat ve satışların maliyeti dipnot 17'ye bakarsak bakın şirketin yurt içi satışları gerilemiş, yurt dışı satışları biraz daha yerinde saymış. Bu Avrupa pazarında anladığım kadarıyla organik ürünlerin satışları daha yaygın olduğu için burada biz ciroda bir düşüş görsek de enflasyonun altında bir seyir görsek de karlılıklarda ciddi artışlar görüyoruz. Birazdan detaylarına da bakmaya çalışırız. Ancak tahminimce burada organik ürün satışının hacimsel olarak artmış olduğunu düşünmekteyim. Zaten şirketin de bu yönde planları mevcut. Birazdan yatırım halindeki 3. fabrikanın da detaylarına bakarız. Burada da yeni ürünlerle birlikte yine kar marjı yüksek ürünler üretme yolunda şirket yatırımları bulunmakta. Şimdi burada yönetim kurulu üyelerine baktığımızda şirketin Sönmez ailesinin yönetim kurulunda bulunduğunu görmekteyiz. Şimdi ben Burada bir şey söylemek istiyorum. Halka açılan aile şirketlerinde genel olarak mesela röportajlarını falan izlediğinizde burada şu söyleniyor. Biz biraz daha artık bir kurumsal bir şirket olarak anılmak istiyoruz diye. Ya ben bu tarz şirketlerde tamam tabii ki de aile üyeleri yönetim kurulunda olacaklar ama mesela finansal konularda yetkin kişileri biz bağımsız yönetim kurulu üyesi olarak yönetim kurullarında görebiliyoruz. Mesela Lilak'ta var. En son incelediğim koleksiyon mobilyanın yönetim kurulu üyelerinin CV'lerine detaylıca bakmıştık. Mesela ben orada çok etkilenmiştim. Bu tarz kurumsallaşma çabasında olan aile şirketlerinin bence yönetim kurulunda aile dışında kendi alanında yetkin kişilere yer vermeleri gerekiyor. Eğer öyle bir gelişme önümüzdeki dönemde olursa bence şirketin kurumsallaşma adına daha iyi bir hamle olacaktır diye düşünüyorum. Şirketin ürettiği ürünlere baktığımızda aslında bildiğimiz ürünler nohut, bulgur, kırmızı mercimek gibi, organik tarafta da bunun organik ürünlerini görmekteyiz. Şirketin özellikle Doyum markasını görebilirsiniz marketlerde. Ancak daha çok bakın burada yurt içi iş ortaklarımız başlığında marketleri görüyoruz. Bu marketlerin işte private label markalarının üretimlerini de gerçekleştiriyorlar. Buradan da ekstra satışlar oluyor. Yani sadece Doyum markası ya da burada gördüğünüz markalar üzerinden bir satış olmuyor. Marketlerin kendi markalarında yaptıkları ürünlerde de üretimleri mevcut. Burada da paylarını, pazar paylarını arttırdıklarını söylüyorlar. Birçok yere de agresif bir şekilde girdiklerini ilettiler. Daha çok organik tarafta şirketin önümüzdeki süreçte biraz daha başarılı sonuçlar elde etmesini vesaire de bekleyebiliriz. Büyümenin biraz daha oradan geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi 2024'te büyüme için atılan adımlara baktığımızda 3. fabrika yatırımını görüyoruz. Bu fabrika yatırımında yeni ürünler de olacak. Hem mevcut ürünlerin kapasitesi artacak hem de yeni ürünler de girecek. Bunlardan biri süper yaşam tahılı, işte yetişkin maması da olarak bilinen ürün ve bununla beraber işte makarna, kuskus, işte bakliyat unu, kahvaltılık gevrekler, bitkisel protein gibi ürünler de var. Yatırımcı ilişkilerinin sunumunda biz soru olarak şeyi de sorduk. Şimdi Armada Gıda'nın rakiplerine baktığımızda burada bir sektörde aslında yoğunlukla hazır yemek sektörüne karşı bir yatırım hamleleri görüyoruz. İşte yayla gıdada bunu görüyoruz, tat gıdada bunu görüyoruz. Çeşitli bu sektöre dair agresif yatırımlar var. Bu tarz ürünlere yoğunluk verilecek mi diye sorduk. Hazır yemek ürünlerinin de bu fabrikada üretileceğini söylediler. Ve önemli bir nokta, bu yatırım ile mevcut kapasitemiz yaklaşık 3 katına çıkacaktır demişler. Şimdi buradan hemen fiyat tespit raporuna gelmek istiyorum. Bir de bu fabrikanın bu yılın sonuna kadar üretime geçmesi, bu yılın sonuna kadar yatırımın tamamlanması bekleniyor.
Dolayısıyla 2025-2026 yılına bakın geldiğimizde Ciro'da bu dolar bazlı fiyat tespit raporunda önümüzdeki dönemin gelirleri planlanmış ve 2026-2027 yıllarında döviz bazlı ciddi büyümeler söz konusu. Aynı zamanda da tabii bu ürünlerin marjları daha yüksek olacağı için FAVÖK marjına da daha yüksek beklentiler var. Aynı zamanda şirket yine GES yatırımları yapmış ve burada tabii ki de giderleri düştüğü için yine marjlarını olumlu anlamda etkileyen bir yatırım olduğunu söyleyebiliriz. Bu 2025 yılı Mart ayı itibariyle %42'lik bir tamamlanma oranı oluşmuş fabrikada. Şimdi bununla ilgili de şunu söylemek lazım. Birçok yatırım yapan şirkette görüyoruz bunu. Yatırımlar bu dönemde beklenilen zamanlarda gerçekleşmeyebiliyor. İşte bu birkaç ay ertelenebiliyor. Burada bunu takip etmek, belki de işte yatırımcı ilişkilerini düzenli olarak özellikle işte yılın sonuna doğru yeni fabrika yatırımı ne durumda diye sormak gerekiyor. Çünkü fabrika yatırımı sonuçlandıktan sonra ciddi bir burada kapasite artışı olacak. Ben şirkete kapasite kullanım oranını sordum. Şu an ne derecede kapasite kullanım oranınız? Onlar da yüksek olduğunu, tamamını kullandıklarını ve yeni yatırıma ihtiyaç duyduklarını söylediler. Şimdi burada süper tahıl üretimi özellikle acil durumlar ve gıda güvensizliği bağlamında hamile ve emziren kadınlar, bebekler ve küçük çocuklar gibi savunmasız nüfus arasında temel besin öğeleri ve enerji sağlamak üzere tasarlanmış bir besin takviyesi ürünüdür. Bu ürünün aslında önümüzdeki süreçte biraz daha önemli bir hal alabileceği, açıkçası dünyanın gidişatına vesaire baktığımızda ne yazık ki söyleyebiliriz. Yine bu GES yatırımlarını söyledim. Onun dışında bir de Kazakistan'da tarımsal ürün ve işleme tesisi yatırımı mevcut. Burada da Agro LLP şirketi Kazakistan'da kurulan Armada Gıda %70 oranında burada pay sahibi. Yine burada yatırımları mevcut. Şimdi hazır buraya değinmişken, aklıma gelmişken hemen gireyim. Faaliyet raporunda baktığınızda burada açıklıyorlar. Şirketin ilişkili taraflarla yapmış olduğu bazı işlemler var. Şimdi hatta bilançodan da bakalım bunlara. Dipnot 25'te detayı verilmiş. Alışlar ve satışlar Armada Anadolu ve Penta Organik. Satışlar tarafında da yine iki şirketi ilişkili taraflarla yapılan işlemlerde görmekteyiz. Alışlar 550 milyon TL'lik bir mesela alış gerçekleşmiş bu iki şirketten. Faaliyet raporunda da bunların bilgileri veriliyor. Mesela Penta Organik %100 şirketin ortaklarından Mehmet Hayri Sönmez'e ait. Armada Anadolu'nun %95'i yine şirketin ortaklarından Saadettin Saygın Sönmez'e ve %5'i de Fethi Kalıpçı Sönmez'e ait. Burada şirketin ilişkili taraflarla ilgili bilgileri verilmiş. Şimdi biliyorsunuz ben biraz bu ilişkili taraflara bakan birisiyim. Bununla ilgili de soru soruldu. Şirket mesela bu halka açılırken SPK da bununla ilgili bilgi istemiş. Şimdi burada şirketin biz baktığımızda özellikle alacak verecek tarafında, alış satış tarafında da aslında alış biraz yüksek ama satış tarafı biraz daha az. Bunun belli yüzdelerde kaldığını ve ileride de bu yüzdeleri aşmayacaklarını söylediler. Özellikle bu Armada Anadolu'nun varlık sebebi işte KOBİ statüsünde olması itibariyle belli işte kredi avantajları gibi avantajlar sağlıyormuş şirkete. Bu yüzden bu şirket kullanılıyormuş. Şirketin yatırımcı ilişkileri böyle bir bilgi aktardı. Tabii önümüzdeki dönemde burayı takip etmekte fayda var. Belli oranların altında kalması gerekiyor söyledikleri gibi. Yoksa bu tarz durumlarda ciro içerisindeki paylar yükseldikçe bu tarz şirketler biraz daha iskontolu işlem görebiliyor. Buraya dikkat etmek lazım. Şimdilik bir sorun olmadığını söyleyebiliriz. Ancak halka açılmış şirket, yeni açılmış şirketlerde önümüzdeki süreçleri iyi takip etmek gerekiyor. Bakın videonun başında söylediğim organik ürünler ve konvansiyonel ürünlerde 2023'te %8'lik bir organik payı varken 2024'te %12'lik bir organik payı var. Yeni yılda bunun biraz daha artmasını bekleyebiliriz. Burası arttıkça da şirketin gelirleri sabit kalsa bile organik ürünlerin kar marjı daha yüksek olduğu için karlılıkta bir artış görme durumu söz konusu olacak. Şimdi borçlanma yapısına baktığımızda kısa vadeli ve uzun vadeli borçları bulunmakta. Yine videonun başında söylediğim gibi kısa vadeli krediler ağırlıklı olarak stok finansmanında kullanılıyor. Üçüncü fabrika yatırımı ve GES yatırımları neticesinde de uzun vadeli kredilerde artış olduğunu görüyoruz. Şimdi burada önemli bir şey, 2023 borçluluğuna baktığımızda burada TL borçların yüksek olduğunu görüyoruz. 2024'te ise bu TL borçlar oldukça azaltılmış. Biliyorsunuz TL'de çok yüksek faiz olduğu için burada döviz cinsinden krediler tercih edilmiş. Yeni işte nakit pozisyonu da halka arzdan geldikten sonra şirketin net borç bölü FAVÖK'ü 2,5'a gelmiş durumda. Halka arz olurken söyledikleri üzere 2025 sonunda bunu 1.71 seviyesine çekmeyi planlıyor. Şimdi şirketin, tekrar söyleyeyim, halka arz gelirinden bir borç ödemesi vesaire olmayacak. Burada stok alımları olacak. Ancak bu stoklar satıldıkça da buradan elde edilen nakitle borçlar kapatılacak. Böyle bir stratejisi var şirketin. Şimdi özellikle içerisinde bulunduğumuz yüksek faiz ortamında borçluluğun düşmesi bilançolarda olumlu karşılanıyor. Bu şirket içinde önümüzdeki bilançolarda borçlu yapı düştükçe ve net borç bölü FAVÖK 1'e doğru yaklaştıkça Yeni yatırımda devreye girmesiyle birlikte olumlu bir süreç görebiliriz diye düşünüyorum. 2025 beklentilerine baktığımızda burada tabii şirketin fiyat tespit raporunda belirtmiş olduğu beklentilerle paralel. Döviz bazlı olduğu için buradaki değişimler çok ciddi. %45'lik bir döviz bazlı ciro artışı bekleniyor. İlk çeyrek tabii bu enflasyon muhasebesi TL bazlı biz buna bakıyoruz ama döviz bazlı ilk çeyrek itibariyle böyle sert bir artış biz görmedik. Ancak FAVÖK'te bu artışı gördük. Tabii geçen yılın ilk çeyrek FAVÖK'ü biraz düşükmüş. Şimdi 50 milyon dolara yakın bir 2025 yılı FAVÖK beklentisi var. İlk çeyrek itibariyle 8 milyon geldi. Yani önümüzdeki çeyreklerde de buradaki beklentiye göre yüksek bir FAVÖK beklentisi oluşur. Şimdi 50 milyon dolarlık bir FAVÖK gelirse de bugün şirketin piyasa değeri 233 milyon dolar. Net borcu da 72 milyon dolar. Yani firma değerini 30 olarak görebiliriz. 50 milyon dolarlık FAVÖK gelirse de 300 bölü 50, 6 FD bölü FAVÖK prospektif olarak bir değerleme görebiliriz. Bu sektörde şimdi genel olarak gıda firmalarında 10 civarında bir şirketin zaten şu an fiyatlanmış olduğu 10 civarı bir FD bölü FAVÖK rasyosu vardır. Ancak bu süreçte borçlu şirketlerin biraz daha iskontolu fiyatlandığını görmekteyiz. Önümüzdeki süreçte bu da etkili olabilir. Ancak 10 civarında fiyatlanırsa iyi bir getiri imkanı sunuyor. Borçlu yapısı nedeniyle ya da işte bu ciroları tutturamama ihtimali ya da mesela bu Armada 3 yatırımının gecikme ihtimali gibi ihtimaller neticesinde şirketin fiyatlaması aşağıya da yukarı yönlü etkilerle değişecektir diye düşünüyorum. Etkilenecektir diye düşünüyorum. Şimdi bilançoya baktığımızda burada nakit ve nakit benzerlerinde artış görmekteyiz. Stoklarda yine kısmi bir artış bulunmakta. Yine kısa vadeli borçlanmalarda da hafif bir düşüş görmekteyiz. Dediğim gibi önümüzdeki süreçte de şirketin burada borçluluğunun düşmesini beklerim. Bu stoklar satıldıkça kısa vadeli borçlar kapanacaktır. Burada dipnot 17'de hasılat ve satışların maliyetine baktığımızda da aklıma gelmişken şunu söyleyeyim. Şimdi satışların maliyetini biz özellikle satılan mamul maliyetinde bu senenin ilk çeyreğinde ciddi bir düşüş görüyoruz. Şimdi şirketin özellikle bu kısa vadeli borçlanmalar, hani stok alıyor vesaire dedim ya. Oradaki alımları anladığım kadarıyla mesela uygun bir fiyat gördüklerinde bunu kaçırmıyorlar. Bir alım yapıyorlar, stoğu kuvvetlendiriyorlar. Kısa vadeli bir borçlanma yaratılıyor ama Burada mamul maliyeti düşerse, uygun fiyatlı alımlar yaparlarsa tabii bu karlılığı çok ciddi derecede etkiliyor. Tabii bu tarz borçlanma da fena bir borçlanma değil. Bundan sonraki süreçte yine bu satılan mamul maliyetine dikkat etmekte fayda var. Bu tarz bir düşüş yılın geri kalanında da devam ederse şirketin marjları önemli ölçüde yükselebilir. Zaten yanılmıyorsam %16 civarında bir beklenti vardı. %13 geldi. Geçen yılın aslında ilk çeyreğinde kötü bir FAVÖK marjı varmış. Bundan sonraki süreçte de %16 civarında %20'ye yakın bir marjın yükselmesi beklenebilir. Özetle şirketle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Halka arz fiyatının altında bir fiyatlaması olan, an itibariyle 9 milyar piyasa değeri bulunan, halka arzdan sonra düşen fiyatlardan patronun alım yaptığı ve fiili dolaşım payının %20'den %17'nin altına düştüğü bir aile şirketi. Önümüzdeki dönemde 3. fabrika yatırımı bulunmakta. Bu fabrika yatırımının sonuçlanmasıyla birlikte kapasitesinin ciddi oranda artması bekleniyor. Ancak buradaki işte planlar ne derece tutacak? Şirket bu kadar kapasite artışının tamamını kullanabilecek mi? Ya da bu yatırım beklenen zamanda gerçekleşecek mi vesaire, bunlar önemli konular olacak. Bunları yakından takip etmekte fayda var. Önümüzdeki dönemde de özellikle yıl sonu bilançosu geldiğinde şirketin bu yatırımları ne durumda, nasıl bir karlılık var? İlk sene halka arz olurken fiyat tespit raporunda söylemiş oldukları beklentileri gerçekleştirebildiler mi vesaire. Bunlara bakarız. Sizin de şirketle ilgili yorumlarınız varsa yorumlarda belirtirseniz memnun olurum. Başka videolarda görüşmek üzere diyelim.